Tamam.
Baştan daha önce söyleseydin ya.
Gitmiş diye. Şehitliğimize tekrar hoş geldiniz. Şehitliğimiz 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen subay, astsubay, erbaş erlerin anısına inşa edilmiştir. Şehitliğimiz adını ise Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen alay komutanımız Albay Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'ndan almıştır. Şehitliğimizin girişinde bulunan iki ana sütun ana vatana açılan kapıyı temsil etmektedir. Kıbrıs Barış Harekatı'nda 498 kişi şehit düşmüştür. Bunu Kocatepe gemisi de dahildir. Şu an şehitliğimizde 8 subay, 5 astsubay, 58 erbaş ve er toplam 71 kahraman şehidimiz bulunmakta. Sol taraftaki heykel grubu Kıbrıs'ı, sağ taraftaki heykel grubu Türkiye temsil etmektedir. Bir tarafta yaralı, acı çeken, yardıma muhtaç Kıbrıs askeri, diğer tarafta yardıma koşan Türk askeri. İki heykel arasında bulunan boşluk ise anavatan açılan pencereyi temsil etmektedir. Yani Kıbrıs'tan Türkiye açılan pencere. Heykelin dört ayrı ayak üzerinde durması ise Kıbrıs Barış Harekatı'nın 4 sıcak gün sürdüğünü göstermektedir. Sol uç kısımdaki gemi burnu deniz kuvvetlerini, sağ uç kısmındaki kartal figürü hava kuvvetlerini, orta tarafta Mehmetçik ve elinde bulunan silah figürü ise kara kuvvetlerini temsil etmektedir. Yani harekatın denizden, havadan, kardan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin müşterek olarak harekatını göstermektedir. Mehmetçik ve arkasında bulunan Türk bayrağı ise Kıbrıs Barış Harekatı'nın Türkler tarafından yapıldığını göstermektedir. Heykel üzerindeki diğer değişik motifler ise harekat sırasında Türk askerinin duygusallığını, yardımseverliğini, azmini ve kahramanlığını göstermektedir. Projenin yapımcısı Profesör Doktor Muammer Onat, ham maddesi bronz, toplam ağırlığı 6 tondur. Size verebileceğim bilgiler bunlar efendim şehitlik hakkında.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Enişte. Enişte keşke adam. Enişte keşke.